Beni Lihyan, Hüzeyl kabilesinin Beni Lihyan kolu. Bu kabile ile ilgili İslam tarihinde enteresan bir bilgi var. Bu kabilenin reisi durumundaki Halid bin Süfyan isimli bir zat bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Abdullah bin Üneys isimli sahabiyi görevlendiriyor. Bu Beni Lihyan üzerine gönderiyor ve özellikle bu Halid bin Süfyan'ı öldürmesini söylüyor. Sebep olarak da diyor ki ben haber aldım ki bunlar bize karşı savaşmak üzere, sefer etmek üzere bir hazırlık içindeler. Adam topluyor, asker topluyor, bize sefer edecek. Sen onu git öldür diye Abdullah bin Üneys radıyallahu anh'a bir emir veriyor, bir talimat veriyor. Abdullah bin Üneys radıyallahu anh bu Beni Lihyan kabilesinin bulunduğu yere gidiyor. Bu adamı bulup öldürüyor. Adamı öldürdükten sonra Beni Lihyan kabilesi bunun intikamını almak için bir tertip içine giriyorlar. Anlaşmalı oldukları bazı kabileler var. Adal ve Kāre kabileleri. Bunlara gidiyorlar. Bu kabilelerin Efendimizle arası iyi. Bu kabile mensuplarına gidip diyorlar ki Peygamberden size dini öğretmek üzere bir takım muallimler isteyin. Aynı bu Bir-i Maune'deki şey gibi. Birebir aynısı. O da size en iyi adamlarını, seçme adamlarını göndersin. Biz onların gereğini yapalım, haklarından gelelim. Size de şu kadar deve verelim. Zannediyorum 100 deve civarında bir şeyde de bulunuyorlar vaatte. Bunun üzerine bu Adal ve Kāre kabileleri Efendimiz'e haber gönderiyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hicretin 4. yılında Adal ve Kāre kabilelerine bir rivayette 7 kişi, bir rivayette 10 kişi seçme alim sahabilerden gönderiyor. Ama onlara da tembih ediyor. Yani dikkatli gidin, tedbirli olun, bunlara güven olmaz şeklinde tembihte de bulunuyor. Bunlar gidiyorlar, bir su kuyusunun başında mola veriyorlar. Orada bir yemek, yiyecek ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Sonra kalkıp bir dağa tepeye çekiliyorlar. Orada tedbirli bir şekilde yollarına devam etmek üzere. Sonra orada konakladıklarında Medine'nin meşhur acve hurması, o hurmadan yemişler. Sonra bu kabileye mensup bir kadın gelmiş o su kuyusunun başına, bakmış ki orada hurma çekirdekleri var. Çekirdeğin küçüklüğünden anlamış ki bunlar Medine hurması. Acve hurmasının çekirdeği bunlar. Hemen dönmüş kabilesine haber vermiş. İşte Muhammed'in adamları buradaydı muhtemelen, burada konakladılar. Burada böyle hurma çekirdekleri var. Muhtemelen bu civardalar diye.
Bir haber iletiyor. Onlar da bir birlik hazırlayıp o civarı teftişe çıkıyorlar. Arama tarama faaliyeti yapıyorlar ve o tepede o 7 veya 10 sahabiyi ile karşılaşıyorlar. Onlara diyorlar ki biz size bir zarar vermeyeceğiz. Gelin biz sizinle beraber Lihyan kabilesine gidelim, biz sizi yakalamış gibi yapalım. Kabileye gittiğimizde siz orada ne yapacaksanız yapın. Efendim bizden size bir zarar gelmez. Fakat onlar tedbirli davranıyorlar. Yok diyorlar, biz hatta aralarında ben hiç Allah'a yemin ettim bir müşrikin sözüne, ahdine, himayesine güvenmeyeceğim diye. Bu şeyi kesin bir dille reddediyorlar. Bunun üzerine bir çatışma başlıyor. Orada 6 tanesini veya 7 tanesini şehit ediyorlar. Kalanları da esir ediyorlar. Yolda birisi de vefat ediyor. Kalan 2 kişiyi götürüyorlar Mekke'ye. Mekke'de Bedir'de Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin işte yakın akrabasını, ağabeyisini, kocasını, kardeşini öldürdüğü aileler var. O ailelere bunları teslim ediyorlar. O aileler bunlara günlerce işkence ediyorlar Mekke'de. Birer odaya kapatıp zincirlere vurup günlerce işkence ediyorlar o iki sahabeye. Arkasından da Mekke'nin dışına bir yere çıkarıp orada infaz ediyorlar. Orada önce tabii küfre dönmelerini tekrar teklif ediyorlar. Bunlar o teklifi reddediyor. O sahabilerin isimlerini de kaydetmiştim. Hubeyb bin Adi ve Zeyd bin Desinne radıyallahu anhuma. O ikisini de Mekke'nin dışında bir yerde idam ediyorlar. Bu haber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ulaşınca bizzat kendisinin komuta ettiği bir askeri birlik hazırlıyor Efendimiz ve Lihyan oğulları kabilesinin üstüne gidiyor. Onlar bunu bekliyorlar böyle bir şeyi tabii ve dağlara kaçıyorlar. Efendimiz orada zannediyorum 7-8-10 gün kadar o kabilenin bulunduğu coğrafyada kalıyor. Sağa sola işte gözcüler gönderiyor, askerler gönderiyor falan ama bunlardan bir ize rastlayamıyorlar. Orada bir 8-10 gün kaldıktan sonra tekrar Medine-i Münevvere'ye avdet ediyorlar.